Cinnet getiren şahıs eşi ve oğlunu bıçaklayarak öldürdükten sonra kendisini de yaraladı. Olay Adana'nın Merkez Çukurova ilçesi, Toros Mahallesi yetmiş sekiz bin yüz bir sokakta bulunan bir apartmanın dokuzuncu katında yaşandı. İddiaya göre sabaha karşı cinnet getiren kırk dokuz yaşındaki Cem Suna, kırk üç yaşındaki eşi Deniz ve on altı yaşındaki oğlu Alperen'i bıçaklayarak öldürdükten sonra kendisini de bıçakla yaraladı. Sesler üzerine komşuları polise haber verdi. Olay yerine gelen polis ve sağlık ekipleri anne ve oğlunun öldüğünü belirledi. Ağır yaralı olan Cem Suna ise hastaneye kaldırıldı. Anne ve oğlunun cenazeleri de morga kaldırıldı. Öte yandan olayda iki bıçak kullanıldığı tespit edilirken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.